Evet sevgili Ergünay Sarı kanalının değerli izleyicileri, cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlar. Ee, geçen paylaştım ee, erkeklerin kürden sonra ne yaptığımı ne ettiğimi arkadaşlar. Ee, umarım bilgi sahibi olmuşsunuzdur ve güvercinlerin yarışlarda e, hızları neye göre hesaplanıyor, onları açıklamaya çalıştım sevgili dostlar. Bazı arkadaşlarım e, bilgi sahibi oldu. E, bugün de arkadaşlar bakınız gençler bölümü. Bunlara da aynı işlemi uyguladım. Bunlar da biliyorsunuz ne zamandır, e, yani ne zamandır dediğim en az on gündür kapalı arkadaşlar. E, şimdi bunlara da aynı kürden sonra e, salım yaptım. Biraz şöyle göstereyim. Gene kumlu, daha doğrusu çakıllı yemden vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra bakınız iyice kızmışlar. Her zaman söylüyorum, bu iyiye işaret sevgili dostlar. Bu arada Hollanda'da kar yağışı bekleniyor. Havalar artık iyice kışa çevirdi sevgili dostlar. Bakınız. Ee, bu arada kırk dokuz numara ya da kırk sekiz numara gerçekten ee, güzel bir erkek oldu arkadaşlar. Ufakken tabii o biraz zayıf büyümüştü. Ee, dişi gözüyle baktık ama herhalde çok güzel bir erkek oldu arkadaşlar. Bakınız. Bunlar da gençlerim. Bunları uçurdum arkadaşlar. Şimdi içeri alıyorum. Bakınız. Kuşların gözü havada. Doğan bu arada ee, çok aktif sevgili dostlar. Çok arkadaşım bu mevsimde özellikle Avrupa'da e, özellikle oyun kuşlarını Doğan'a hibe, hibe ediyor arkadaşlar. Ben benim de öyle oluyor. Benim e, geçen en son takip ettiğiniz üzere oyun kuşlarımda e, martılar saldırmıştı. Martılar saldırınca, daha doğrusu arkalarından gittiler. Aralarına girdiler. Ondan sonra martılar kuşları aldı götürdü. E, bir video gelecek. üç kaybım vardı. iki tanesi geri geldi. Bir perçemli gök geri geldi. Çakmaklıyı biliyorsunuz zaten. Ee, şimdi kala kala bir gök kaldı. Bakınız arkadaşlar. kırk dokuz numara olması lazım. Harika bir erkek oldu. Cidden e, dişi diye bekliyordum kuşu yavruyken ama çok kızmış erkek oldu. Bakınız gel. Bu da bizim transfer biliyorsunuz, o da erkek. Artık havalar erken kararıyor dostlarım. Hollanda'da ah geldi. Baş belası geldi arkadaşlar. Vallahi billahi geldi. Baş belası geldi işte.
Allah'tan uzakta. Ben anladım zaten kuşların. Bakınız. Bakınız sevgili dostlar. Kuşların gökyüzüne baktığını anladım. Evet, hepsi içeri girdi. Bunlara şimdi dediğim gibi çok soğuk arkadaşlar. Şöyle bir yem kutumuzu geri alalım. Allah'tan bunlar. Bunlar güzel uçtu arkadaşlar. Bir kırk dakika falan uçtular. Bakınız şöyle içeri girelim. Gençler bölümüne. Bakınız en son yavrular dediğim ya. E, tüyden en son çıkar, e, çıkmaya çalışanlar. Geri kalanları görebilirsiniz sevgili dostlar. Bakalım tek elle gene yem verebileceğiz mi? Gel. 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 Evet. Gençler bölümüne de girdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet arkadaşlar. Bugün de kazasız belasız. Şöyle bakalım. Tevin gene başka arkadaşların kuşları gelmişti. Bakınız yerler falan buz tutuyor arkadaşlar artık. Ee, size bir ipucu daha vereyim sevgili dostlar. Biliyorsunuz eşe atacağım. Ee, bunlara da temiz su verdim şimdi. Bunlara nasıl kür yaptığımı hepsini e, takip edenler çok iyi biliyor. Gerçi takip edenler kuşların numaralarına kadar biliyor artık. Ee, arkadaşlar şimdi havalar, eğer kış yavrusu alacaksanız sevgili dostlar, kışın biliyorsunuz tabii malum eksilerde oluyor ee, havalar. Kuşlar eksi olduğu zaman veya çok soğuk olduğu zaman arkadaşlar eşe atmanızda biraz sıkıntı olabilir. Nasıl sıkıntı olabilir? Ee, kuşlar kıvama gelmeyebilir. Yapacağınız şey arkadaşlar çok basit. Mesela tüm haftayı e, diyeceksiniz ki mesela ben ocağın ilk haftası kuşlarımı eşe atacağım. Yani benim nasıl yaptığımı söylüyorum size. Ee, a, bakacaksınız hava durumuna. Aa, bugün mesela eksi bir, eksi üç. Ondan sonra bakıyorsunuz o artı bir, artı iki oluyor bazen. Hava hani e, en ılıman havayı seçin eşe atarken arkadaşlar. Demek istediğim kısacası bu. E, ilk atacağınız zaman. Çünkü bunlar beş altı aydır ayrı kuşlar. E, bakınız kızmışlar iyice. E, hava sıcak olduğu zaman veya ılıman olduğu zaman eş almaları özellikle dişilerin daha basit olacaktır. Size benden büyük bir e, ne diyorlar ona, ipucu arkadaşlar. O haftayı takip edin. En ılıman olduğu günü seçin ve eşe atın. Ondan sonra e, zaten iki üç günün içinde eş aldıklarında isterse eksi on olsun. Kuş eş almış oluyor zaten. E, ona göre davranın. Demek istediğim bu. Size gerçekten büyük faydası olacaktır. Geçen e, eke, şey pardon erkeklerin bölümünü anlattım. Bakınız gene çakıl var. Bunlar bir hafta on gün arkadaşlar şey görmedi. E, çakıl makıl görmedi. Sadece kür yaptık biliyorsunuz. Şimdi gayet sağlıklılar. Allah'ım nazardan korusun. Bakınız e, Parıl parıllar. Ee, sadece bir tanesi hariç. O da en son transfer, bakınız tüyde. Görüyorsunuz değil mi? Çünkü en ufak yavru o. Onlar e, zaten bu sene ondan yavru alamayız herhalde. Ama onun bir büyükleri biliyorsunuz, bakınız maşallah zımba gibi oldu. Ee, bu da erkek çıktı. Dediğim gibi kırk sekiz veya kırk dokuz, o da erkek. Ee, iyi oldu arkadaşlar. Çünkü dişilerim çok fazla biliyorsunuz. O yüzden iyi oldu. Bu arada e, gene yeni, e, yineliyorum. Eğer e, kuşlardan edinmek isteyen olursa e, dişi fazlalığı var arkadaşlar. E, özellikle Avrupa'da yaşayanlar bir şeyler yapmaya çalışırız. Çünkü e, Hollanda'da korona şeyleri iyice arttığı için arkadaşlar bu salgını iki üç gün sonra Avrupa'ya e, veya Hollanda'ya giriş çıkışlar da biraz problem olacak. O yüzden e, bunları hatırlatmak isterim e, sevgili dostlar. Eğer benden benden kontağa geçmek isteyen olursa da Facebook'tan, Instagram'dan e, beni bulabilirler sevgili dostlar. Bakınız. Her zaman söylüyorum, her zaman arkadaşlar. Sağlıklı kuş yerinde duramaz, hareketli olur. Bakınız eş kovalamaya bile başlamışlar yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bugün de size böyle bir video yapayım dedim arkadaşlar. Ee, bu arada yeni gelen takipçilerim, yeni gelen hiç ismini duymadığım arkadaşlar yorum yazıyor. Gerçekten beni e, mutlu ediyor arkadaşlar. Doğru yolda, yolda olduğumu ispatı da bunlar arkadaşlar. Bakınız. Bak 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 gel gel. İşte arkadaşlar tüy düzen kuş böyle eşe gelmeye çalışıyor. Görüyorsunuz değil mi? Dün aşırı soğuk vardı. Bugün biraz daha iyi. Bakınız kuşlardaki hareketliliğe maşallah. Hepsi yani biz tüyü düzdük. Artık eş istiyoruz diyorlar arkadaşlar. Bakalım ben e, Ocak gibi olacak herhalde. Nasip olursa eşi atacağım. Bunu ben gibi herkes çok e, bekliyor. Sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım durum neler gösterecek arkadaşlar. Biz o zamana kadar yapılacakları yapalım. Kürümüzü yapalım. E, bakımımızı yapalım. Kuşların tüyünün tamamlamasını bekleyelim. Bunları defalarca anlattım. Evet şimdi e, diyelim ki oradan yavrularımızı aldık biliyorsunuz. E, eke kümesi burası. Yani erkeklerin kümesi hem de yavru aldığım bölüm. Şöyle dışarıdan göstereyim. Bakınız erkekler. Şimdi size geçen e, anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Karartma, ben bunu normalde bir şeyi e, çuvağı böyle indiriyordum arkadaşlar. Ama şimdi şu gördüğünüz e, profilden, bu profiller de arkadaşlar e, şeyden, sen aklıma getir. Şu duşakabinlerin şeyi var ya arkadaşlar. E, yan bölümleri içine cam giriyor. Bakınız onlardan yaptım. E, şimdi sadece her yer kapalı olduğu için buraya göre e, e, drolit diyoruz biz yani Türkçesi. Onu kesip şuraya kadar getireceğim arkadaşlar. Bunu da çekmeli yapacağım böyle. İnşallah bitince e, hep beraber görürüz. Bunu da biliyorsunuz e, karartma için yaptım. E, gerçekten güzel oldu. Bu profiller normalde almaya kalksam bayağı burada değerli bir şey ama ben bunu e, bir duşakabinden, duşakabinden çıkardım. Onları buna kullanmak istiyorum. Tabii ki bakınız şuraya kadar gelecek. Burada tabii stop yapacak o e, şey. E, drolit. Ondan sonra böyle kalkacak. Bakalım arkadaşlar. E, demin dediğim gibi desteğinizi esirgemeyin. E, esirgemeyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Gerçekten iyi dönüşler alıyorum. Çok, bu beni çok çok mutlu ediyor arkadaşlar. Daha çok kamçılıyor. Lütfen e, siz de e, arkadaşlarınızı davet edin. Eğer kanalın size bir faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma desteğinizi esirgemeyin. E, ve böyle böyle yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Evet, gene on dakikayı doldurduk. Gene soğuk bir hava. Bir şeyler anlatmaya çalıştım. Elimin gel, e, dilimin döndüğünce. E, dediğim gibi önce bunlara e, kürünü bitirdim. Bunların da bitti arkadaşlar. Bunları da saldım. Ama eşe atınca dediğim gibi koliyle dört bir in. Hani kuşlar yuvadayken veya eş alırken onu da kullanacağım arkadaşlar. Her zaman anlatıyorum. Ne yapıyorsam, e, kümeste ne uyguluyorsam size aynısını e, anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Burada ne yapılıyorsa onlar uygulanıyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir e, video oldu. Umarım hoşunuza gidiyordur videolarım. Ee, lütfen beğeninizi, yorumunuzu e, eksik etmeyin. Kanala desteğinizi e, bırakmayın sevgili dostlar. Hep beraber büyüyeceğiz. İnanın bana içten, kalp, kalbimden söylüyorum. Kanal benim değil, hepimizin. Ee, yani beraber büyüyelim sevgili dostlar. Ve videoma da burada son verelim. Ne diyorduk arkadaşlar? Herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiğim bu kadar. Bir Ergün Aysarı sözüyle de videomu burada bitirmek istiyorum. Ne diyordu Ergün Aysarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.